Lay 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 lay. Abinin gazıyla gelmiştin buraya, Nasıl kaçtın merdivene İnönü stadında? Yedin emaneti ters dönmüş Teksas'ınla, Kılıçlı pankartın nerede söyle İbne Bursa. Kardeşin Ankara anlatmadı mı sana, Çinçin'in bütün her yeri apartman olduğunda? Nasıl girdik söyle o gün gençlik parkına, 06 16 fark etmez metropol bura. Lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lay lalay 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 lalay, lalay lalay lalay, lalay lalay lalay, lay lalay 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 lalay. Yeni kardeşiniz İzmirli sarışınlar, Otobüse soldan binmeye çalışan salaklar, Kendi semtlerinde tramvaya kaçanlar, Ankara'da Bolu'da İzmir'e kadar koşanlar. Tek icraatiniz reklam sosyal medyada, Göremiyoruz hiçbirinizi er meydanında. Siz değil alayı toplansa karşımızda, Denk olamaz koskoca Beşiktaş'ın çarşısına. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay.
Bir daha, bir daha.